Bediüzzaman Said Nursi'nin talebeleri Abdullah Yeğin, Mehmet Fırıncı ve Abdülkadir Badıllı hükümete yönelik darbe sürecini değerlendirdi. Abdullah Yeğin hükümete yönelik yapılan komplolara tepki gösterdi.
Muhalefet edenler haksızdır. Ecnebileri daha ziyade İslami birlik beraberliği istemeyenlerin zoruyla oluyor o iş. İslami birliği beraberliği istemeyenler başta Yahudiler, Siyonistler, İslam İttihadı, İslam, Üstad İttihadı İslam üzerinde çok duruyor. Hutbe-i Şamiyesi bunu çok güzel izah ediyor. Bunu istemeyenler hakiki Müslüman değildirler. Menfaatçidirler, kendileri bu şey diyorlar. Hatasız hükümet olmaz. Hatasız hükümet olmaz. Mutlaka bazı hatalar olur ama ekseriyeti iyiyse, İslamiyet'e şey ise, hadim ise desteklememiz lazım.
Mehmet Fırıncı ise Fethullah Gülen cemaatini sert sözlerle eleştirdi.
Durup dururken bir Müslüman böyle bir idareye nasıl bir tavır içine girebilir? Bunun manasını bulamıyoruz doğrusu. Dolayısıyla bu arkadaşlar katiyen bu işten vazgeçsinler. Yani ben artık o gazeteleri, yani o televizyonları bir dakika dahi seyretmekten şey diyorum, birdenbire yani çok acayip bir şey yani.
Yalan, çok yalan söylüyorlar.
Ondan sonra ya biz de töhmet altında kaldık yani bunda. Bu töhmetten biz de kurtulmamız lazım. Biz böyle bir şeye kabul etmiyoruz ve hizmetimize devam ediyoruz.
Yeni Sabah gazetesinde
Abdülkadir Badıllı ise hükümetin desteklenmesi gerektiğini söyledi.
Parti düşse, bugünkü parti başbakan düşse ne olacak? Üstadın dediği gibi CHP gelecek. CHP geldi mi onların işine gelir mi? Bu dindarların. Onun için bir insanın günahıyla hayrı ayrı ayrı kefelere konur. Mesela diyelim ki bir misal için diyorum. Osmanlı padişahından birisi oğlunu öldürmüş. Ama bunun yanında 100 tane cami yapmış, 100 tane medrese yapmış. Binlerce insan alim yetiştirmiş. Peki bu hayırla o hayrı yan yana koyduğumuz zaman hangisini tercih edelim?